Bismillah diyelim, yola doğru devam edelim. Mehmet'im, insan samimiyetle olacak. Akıl da öyle olacak. Aklı selim olması için İslam bilgisiyle, yani ehl-i sünnet alimi, uleması, Rabbani olan <clears throat> mürşidi kamilleri dinleyecek. O zaman insan nefsinden korunur. Yani kendi hevası, kendi örneğin nefsin aklı kullanmasından sakınır, korunur. İnsan o zaman ne olmuş oluyor? Yardım alan oluyor. Ama insan ısrarla alimlere, salihlere, müçtehitlere, ehl-i sünnet alimlerine yani onların bildirdiği şekilde taklit üzerine gitmezse, Rabbani alimlerin tavsiyesine uymazsa, işte insan o zaman nefsin esaretinde kalıyor. Yani akıl, aklı selim değil, nefse tabi oluyor. Felçli bir insan. İşte insanlığın durumu genelde böyledir. Hakikat gün gibi meydandadır. Ama o hakikate insanın bakması için mutlak tabi olması lazım. Yani kendinden kurtulacak, büyükler dediği zümrenin söylemlerine, anlatımlarına ne yapmamız gerektiğine tabi olması lazım. Bu da kademe kademedir. Bunu insan idrak edecek, nasip o zaman olacak, o insan nasiplenecek. Sonra çok şey fark eder. Niye? O zaman ilkokul olduğunu, ortaokul nasıl zahirde var, lise var, üniversite var. Sonra hayatın belli bir yerine ulaşmak var. Tabii illa okuyarak değil de yani çalışarak da aynı. İnsan tasavvuf öyle olduğu zaman aynı bu sistemdedir. İlk başta şuurlanması lazım. İlk başta kendi durumunu muhasebe etmesi için alimlerin anlattığı şekilde, ulemanın anlattığı şekilde kendini bulması lazım. Sonra Rabbani alime teslim olması lazım. Bir mürşid-i kamile teslim olması lazım. O zaman insan anlar ki çok zayıfım, bilgim de yokmuş. Çok zayıfım, bilgim de yokmuş. Yavaş yavaş dinini geliştirir. Yavaş yavaş itikadi güzelleşir. Çünkü itikadın güzelleşmesi için feyiz kaynağı bulması lazım. Kamil-i mürşid o yüzden çok önemlidir. Rahmani itikadın sebebi vesilesidir. Öteki türlü insan nefsine tabi olduktan sonra ne okursa, ne yaparsa yapsın, kendi hakikatinde baştaki gibi emmare kaldığı için isabet ettiremez. Nefsi bilakis büyür. Hatta azarsa esfeline düşer. Allah muhafaza etsin. <coughs> Her zaman nasihat Olması lazım insana, nasihat gelmesi lazım, kalbe akması lazım. İşte feyzi Allah Celle Celaluhu kamili bir mürşide vermiştir. Sofi ise tabii. Sofi ise. Bir kimse sofi ise çok dikkat etmesi lazım. Bu nasihatleri ilim alması lazım. İnsan diğer türlü kendini dinliyor. Yani aklı melakesi nefse tabi oluyor. İşte o zekaya düştüğü için kendini akıllı zannediyor insan. Anladım diyor. Anlıyorum ki diyor. Nefis benlik acayiptir değil mi? Çok işte uyanık olursa insan, dikkat ederse sağlıklı yaşar. Çünkü insanı tutarlar, mürşitler tutar Sofi'yi. Ama yıllar geçer, Sofi ilimden hareket etmezse, sıhhatli bir şekilde yaşamazsa, nasıl sıhhatli? Dünyevi sıhhat değil, bedeni sıhhat değil Mehmet'im. Dünyevi bedeni sıhhat değil. Bu sıhhat imani sıhhat, itikadi sıhhattir. Bu şekilde yaşamazsa insan, Allah muhafaza etsin, çok uzun yıllar barınamaz. Tad alamaz. Tad alamadığı zaman da olmaz. Olmaz. Çünkü insan ibadetten, taatten, inancından tad almak zorunda. Tad almak zorunda. Ruhsuzca ibadetler insana yaramıyor, fayda vermiyor. Bir insan zaten ilerlemediği zaman ameli var, gene de ilerlemiyor. Neden? İşte tad alamıyor. Ruh canlanamıyor. Peki niye böyle oluyor? Nefsi çünkü çok kuvvetli. Nefsin beslenmesi üzerine insan. Nefsini besliyor. Bilgiyi alıyor, nefsi besliyor. Amel işliyor, nefsi besliyor. Şekline aldanıyor. Kusurlu insanlarda kusursuz insan yok ki. Kusurlara bakıyor, insanlara bakarken kusurlara bakıyor. Kendini mutmain yapıyor. Aldanmak çok acayiptir. Aldanmak çok tehlikelidir Mehmet'im. Aldandığı zaman insan, Allah muhafaza etsin, zor kurtulur. Yani şeyhi de olsa istifadesi zayıftır ya da bozuktur. Örneğin tasavvufi yapılması gereken amelleri yapmamak, gevşeklik mürşidik nazarında kötüdür. İnsanı mürşitten uzaklaştırır. Kur'an ve sünnetin hükmüne uymamak insanı Rabbinden ve Resulullah'tan uzaklaştırır. Bugün zaman bu zamanı hatırla. O kadar sohbet ediliyor değil mi? Sıkıntı büyük değil mi? Mehmet'im benim. Kur'an'dan ve sünnetten uzak bir insanın mürşitten istifade etmesi düşünülemez. Hepsi bir bütündür. Hepsi aynı anda hareket etmek zorunda.
Bu öyledir zaten. Bir bütün içinde insan olmazsa irşatta olmaz. İlerleyemez. Hepsi bir bütün içinde çalışacak. Mekanizma öyle. Nasıl bir makine? Bir arabayı düşün. Aküsü olmasa gitmiyor ya. Benzin olmasa gitmiyor. Bak bir parça değil. Kayışı kopsa gitmiyor. Bak hep bir bütün. Araba komple gözüker. Ama öyle mi? Değil. O araba bir azası gitse gitmiyor. İman da öyle. İmanın şifalanması, imanın güzelleşmesi, yani insanın kemalat yoluna girmesi şart. Şart. Yani demek ki bir mürşide ulaşan insan dikkat ederse kendince anlamayacak. Çünkü İslam anlatmış, kim olduğunu anlamaya çalışacak. Ne kadar aciz, ne kadar muhtaç olduğunu anlamaya çalışacak. Önemlisi olan budur. Bu çok önemlidir. Öteki türlü olmaz. Olmuyor da değil mi? Çok dikkat edecek, çok uyanık olacak Müslüman. Sofi çok dikkat edecek, çok uyanık olacak. Allah için devamlı nasihat alacak. Çünkü nasihat muhabbettir. Muhabbetten kaynaklıdır. Muhabbet şifadır. Muhabbet insanı Rabbine yaklaştırır. Muhabbet şeyhine yaklaştırır. Muhabbet yoksa dünyaya muhabbet oluyor. Nefsani muhabbetler çok oluyor. İnsanı da gafil bırakıyor, gafil yapıyor. Dikkat et, uyanık ol her daim.